Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. Can ben. Ee, size bir update videosu çekmek istedim. Bakın şu yansımamda ben yine. Tabii ki çanlar çalmak zorunda. Tam ben video çekmeye karar verdim ben de. Arkadaşlar normalde bugün bir video atacaktık fakat ne oldu? Bizim okulun sınavlarından dolayı pek vakit bulamadım. O yüzden yarın sınav ve ertesi günde de Türkiye'ye döneceğim. Salı günü Türkiye'de olacağım. Türkiye'ye geldiğimin ilk haftasında video atmayı planlıyorum. Siz de beni çok özlediniz. Bunu biliyorum. O yüzden sizlere böyle bir update, böyle bir bilgilendirme, böyle bir açıklama e, videosu çekmek istedim dostlar. Türkiye'ye gideceğim için heyecanlıyım. Güzel video fikirlerimiz var. Umarım olur. Beklemede kalın dostlar ve ve arkadaşlar olur da ileride bir e, canauditore soru cevap videosu yapılırsa ki neden yapılmasın? Ee, sorularınızı direkt bu yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarında herhangi bir videonun yorumlarına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Öyle ya da aa, abi Can abi İzmir'de şunu yap, İzmir'de bunu yap, İzmir'de git kendini anıs, git yaşlı bir teyzeyi döv, git altmış yaşındaki bir adama yumruk at tarzı video fikirleriniz varsa daha böyle çekilebilecek şeyler. Yorumlarda bunları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz düşük eforlu bir video olacak ki gayet iyi. Normalde böyle saatlerimizi harcarız videolara ama bu direkt laps'e yüklenmelik bir video. Kendinize iyi bakın dostlar. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz, e, abone oluyorsunuz, beğeni bırakıyorsunuz. Bye bye.